Selam dostlar, bugün Half Life serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektim de beni çöplüğe atmışlar bu hain askerler, o yüzden kaçmamız lazım. Bir de bu arada hiçbir silahım yok, o yüzden dikkat edelim bakalım. Burada levyemizi gördüm. Bir tane levye alalım arkadaşlar. Tek silahımız şu anda levye. Evet, hızlı bir başlangıç yaptık. Bu askerler bizi bırakmış buraya ama herhalde bizi unutmuşlar. Ve kaçtık. Burada bir tane havalandırmaya geldik. Hmm, kanalizasyon gibi bir yerden çıktık. Bu arada size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Hev bu giysimize güncelleme getirdim. Artık Tür- oyun Türkçe ve bilim adamları Türkçe konuşuyor. Evet, şu anda tek silahımız levye diyecektim de headcrab'ler var. Dur, bunları levyeyle işlerini bitirelim. Hadi atla bakayım koçum. Güzel. Evet, bilim adamlarından tutun arkadaşlar. Anons sistemlerine dahil hepsi Türkçe konuşuyor artık. Böylece altyazı koymak zorunda kalmayacağım. Burada bir tane vana açtım. Burada sanırım bir tane asansör var. Buraya girmemiz lazım. Biraz canım gitti ama olsun. Evet, böyle bir delik buldum. Bakalım, girelim bakalım. Evet, çok garip bir yere geldik. O bilim adam şey güvenlik görevlisi var. Teşekkür ederim güvenlik görevlisi. Evet, arkaya çok garip bir müzik geldi. Hayır lan. Hayır. Maalesef arkadaşlar güvenlik görevlisi hakkı rahmetine kavuştum. Buradan canımızı alalım bakalım. Belki silahını alırız diyecektim de hem silahını aldık bakalım. Lan biz yakalandık. E, çok ilginç. Neyse. Nereden gireceğiz? Lan buna da yakalandık. Bunlara dikkat edelim bakalım. Buradan buradan şöyle gidelim. Güvenlik görevlisi maalesef hakkı rahmetine kavuştum. O burası bayağı asitli bir yer. O yüzden dikkat edelim. Evet, güzel asit. Asit işlemedim. Evet. Şimdi buradan devam edelim bakalım. Sadece silahımız levye var. O burada bir sürü atık tesisi var. Aa, ölüyorum lan. Neyse, buraya geçtik. Burası bayağı garip. Burası çok tehlikeli. İnce yollardan geçiyoruz. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Evet, burada da bayağı asit var. Yani platform puzzle'larından nefret ederim ama bu basit gibi duruyor. Şimdi şuraya atlamamız lazım. Güzel, atladık şimdi. Buraya geçmemiz lazım. Güzel. Böylece karşıya geçmiş olduk. Bakalım ne varmış. Hemen fenerimizi açalım bakalım. Oyunumuz da yükleniyor bu arada.
O buradan hidro, bunlara conveyor deniyor arkadaşlar. Conveyor var. Yolumuza devam edelim. Oo, buradan su var. Bir şey olmaz umarım. Evet, böyle gidelim. Oo, hidroplex var. Kaç. E şimdi ne, ne yapacağız biz? Hemen şöyle bir soluklanalım da. Burada kapı varmış. Açılıyor mu bu? Sanırım açılmıyor. Evet, hava o hidrolik presten böyle geçerek geldik arkadaşlar. Şimdi aşağı indik. Evet, garip bir yere daha geldim. Bu bölümleri pek sevmedim. Çünkü sulu bölümlerden nefret ederim ama biz neredeyiz? O ateş vermiş. Şuradan hemen alttan gidelim. Umarım canımız gitmez. Güzel. Şimdi yolumuza buradan devam edelim. Nefes alabilecek miyiz lan? Hemen şöyle. O buradan şey cephanelik varmış. O sonunda şu silahı da almış olduk bu arada. Aa şey Bowsqueak varmış. Bunu da işini bitirdik. Buradan hemen silah şey canımızı alalım arkadaşlar. Güzel, canımız fullendim. O burada bir tane, ha bunu durdurduk. Şimdi geçmemiz lazım. Umarım bunun zamanı yoktur. Hemen şöyle geçelim bakalım. Aa, zamanı varmış lan. Hem, o zaman ona göre hareket edelim. Evet, burayı geçmeyi başardım. Burada bu arada bayağı konveyörler var. Dikkat edelim. Yoksa buradan bayağı tost olmalık bölümler. Şey tek atabilir bunlar bize. Yolumuza devam edelim. Dur şöyle geçelim. Dur, nasıl geçeceğiz lan biz buradan? Şöyle geçtik bakalım. Şöyle geçelim. O burası bayağı karmaşık bir bölümmüş. Evet, şimdi buradan şöyle gideceğiz. Lan! Neyse, bir şey olmaz. Bölümler o kadar gıcıktı ki biraz atladım arkadaşlar ama çok çok bir atlamadım. Diyecektim de ben buradan nasıl yaşayacağım oğlum? Dur. Şöyle atlayalım bakalım. Dur. Tam zamanlamasında gireceğiz. Ama biraz yine de şeyim gitti de burada bayağı barnacle'lar varmış. Bunlara dikkat edelim. Evet, tek silahım levyem ile Barettam var işte. O yeni bölüme geldik. Questionable etik, yani tartışmalı etikler. Handaylar var lan. Ee, bunlara ne yapmamız lazım? Bombamız da yok lan. Ee, mecbur mücadele edeceğiz. Oğlum bunlar çok güçlü lan. Bunları nasıl halledeceğiz?
Orada olsa hallettim arkadaşlar. Oyunu kaydedelim de bir sıkıntı olmasın. Şimdi buradan zıplayacağız herhalde. Ee, nasıl yapacağız lan? Şuraya sıkacağız sanırım galiba. Ne yapacağız lan? Neyse bir şekilde geçtim. Buradan canımızı alalım bakalım. Güzel, canımız bayağı doldu. Evet, yolumuza devam edelim. Evet. Şaka maka sadece levyemiz kaldı. O burada bayağı garip bir ortam var. Oo, burada ne var lan? Bu yeni bir uzaylı. E, buradan nasıl geçeceğiz bunu? Öldürmemiz lazım. Oğlum şaka maka cidden levyem var sadece. Levyeyle ne yapayım ya? Ama Gordon Freeman her şey yapabiliriz lan biz. O burada headcrab'ler var. Hemen canımızı fullleyelim. Evet, butona bastım. Bunların hepsini sanırım yok edeceğiz. Bilim adamları sanırım önceden bu uzaylıları toplamış deney için. Ve bunları yok edelim çünkü bizim için tehdit. Evet, hepsi yok oldum. Kapıyı açar, açarsan sevinirim oyun. Hadi bakın. Güzel açıldı da. Aa, asker var lan. Ee, oğlum sadece bir tane silahım var ama canımızı fullememiz lazım. Demek ki buraya da askerler uğramış. Amacımız arkadaşlar Lambda kompleksine gitmek tekrar.
Hey, burada durum pek iyi değil. Her yer kapalı. Dışarıya çıkmanın tek yolu ön kapıyı açabilecek tarayıcı yetkisine sahip birini bulmak. Laboratuvarlarda bir yerde saklanan birkaç bilim insanı olduğuna adım gibi eminim. Belki ikimiz beraber ararsak yerlerini bulabilir ve bizi dışarı çıkarmalarını sağlayabiliriz.
Tamam, tamam dostum.
Tamam, neden olmasın ki? Yalnız başıma ölmek istemiyorum.
Tamam güvenlik görevlisi, gel bakalım. Bana da yardım etmiş olursun. Evet, devam edelim. Burada askerler var lan. Yardım et lan bana. Yardım et oğlum, niye dikiliyorsun? Teşekkür ederim. Oğlum mermi varmış da bu shotgun mermisi abi. Shotgun'ımız yok maalesef. Lan güvenlik görevlisi. Hayır. Güvenlik görevlisinin şey güvenlik görevlisinin intikamını alacağım. Hayır, iyi misin? Hayır. Maalesef lan niye ateş ediyorum? Maalesef kaybettik güvenlik görevlisini. Mahmut güvenlik görevlisini kaybettik. Olamaz. Canım çok az diyecektim de heavy charger varmış. Bundan zırhımızı, heavy charger'ımızı işte ne derseniz onu güçlendirelim. Heavy suit'imizi işte arkadaşlar. Oğlum bu ne ya? Şey, üçüncü Dünya Savaşı'na çıkmış gibi az mermim var lan. Neyse. Devam edelim. Güvenlik görevlisinin intikamını almamız lazım arkadaşlar. Zıplaya zıplaya devam edelim. Burada bir tane daha şey varmış. Oo! Burada headcrab'ler var. Ama canımızı almamız lazım yoksa yem olabiliriz, zombi olabiliriz.
Güzel. Şimdi sanırım açtık. Ve burada bir tane hem şey bunların kapısını açmamız lazımdı. Şimdi headcrab'lerin kapısını açtım. Böylece bunların hepsi yok olmuş olacak. Mermi harcama, harcamak istemiyorum çünkü. Evet, bakalım yok olacaklar mı? Umarım yok olurlar. Ve neredeyse hepsi yok oldu. Bir tane kalmış, onu da hallederiz hemen arkadaşlar. Hadi açıl bakayım. Kafama zıplamam. Oyunda en nefret ettiğim şeylerden biri. Oğlum bu ne lan? Aa, uzaylı böceği. Şey, yeni bir uzaylı da. Lan bana saldırma. Oğlum headcrab'ler varmış lan. Burada da varmış. Şunları da temizleyelim. Oo, arbalet bulduk. Çok iyi lan. Ha, daha önce vardı ama şimdi yeniden almış olduk. Bu arada asker sesleri duymuştum. Onlara dikkat edelim lan. Asker. Mermisin. Lan bomba atıyor bu. E, umarım atmamıştır. Oğlum göreceksiniz lan. Hepiniz öleceksiniz. Güzel, bu askerin de işini bitirmiş olduk. Başka askerler olabilir bu arada. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Burada garip garip şeyler var. Geçelim. Oo, az kalsın ölecektim. Aklıma bir fikir geldi. Neden bu uzaylı böceklerini yem olarak kullanmıyoruz ki? Zaten gıcık şeyler. Atalım bakalım. E, lan işe yaramadı lan. Abi özür dilerim abi. Dur bana saldırma. Kaç lan bu. Kaç kaç kaç. Umarım ölmüştür. Evet, bunun şöyle mi yapmamız? Neyse silahla ateş edelim ya, bir şey olmaz. Güzel. De bir şey diyeceğim. Lan uzaylı geliyor lan. Eee arbalet lazım, arbalet. Lan askerler de geldi, ne oluyor oğlum?
Yürüyün beyler.
O güzel, hepsi öldü de bunun askerler var. Bunu da işini bitirdim. Lan mermim bitti. Oh sonunda bitti ama cephanelerim bitti. Evet, yolumuza devam edelim diyecektim de. E, bunu nasıl halledebiliriz? Şu uzaktan bir tane silah sıksam. Evet güzel, bunu da halletmiş olduk. On asker var. Bunu da arbelette işlerini bitirdik. O burada bir tane daha şey var ama giremiyoruz maalesef. O yüzden buradan devam etmek zorundayız. Ama cephane var, güzel. Oo, mayın varmış, yanlışlıkla öldük. Evet, cephaneleri topladım diyecektim de burada da headcrab'ler varmış maalesef. Ee, ne, ne yapacağız? Şey, şu silahla deneyelim bakalım.
O hepsi, hepsi kaçmış. O yüzden bunları temizlememiz lazım. Bu lanet tavuk şeylerini. Neyse. Burada da headcrab'ler var. Evet, taramalıyla headcrab sıktım. Neyse. Ee, arbelet alalım bakalım. Bize yardımcısı olabilir diyecektim de burada bir tane ee, burada adı nedir işte, Bowsqueak'ler var. Bunları sniper gibi ateş edelim bakalım. Askerler var bu arada. Hayır hayır hayır. Dur, ne yapmamız lazım? Bu silahla ateş edelim bakalım. Bowsqueak'e dikkat edelim. Ulan düzgün silahım yok. Ama can almışız. Güzel oldu bu. Şurada asker vardı. Buna dikkat edelim bakalım. Levyeyle girişiyorum ulan. Silahım kalmadı. Allah kahretsin sizi. Güzel. Burada o can da varmış. Güzel. Burada bayağı mermi varmış. Çok iyi. Şimdi buradan can da toplayalım. O uranyum var lan burada. Evet, şimdi canımızı fullleyelim. Hem burada lazer toplar var. Ateşleyelim bakalım hepsini. Burada da bir tane var. Ha, yokmuş. Yolumuza devam edelim o zaman. Şu silahı aldık. Bunun bayağı mermisi dolmuş. O! Şey az kalsın. <laughs> Hepsi öldü bir bomba sayesinde. Bu güzel oldu. Buradaki lazeri de ateşledik. Şimdi başka var mı? Hmm. Şimdi ne yapacağız lan biz? Hem daha daha güç güç daha lazım biraz.
Şey de ne? Bir çeşit silah mı?
Lütfen onu yere bırak.
Ee, lan ne oluyor oğlum?
O bir prototip.
Adamım, niye kullanmıyoruz ki bunu?
Bu gereğinden fazla öngörülemez bir şey. Sakın aşırı yükleme.
Ne demek aşırı yükleme?
Ya aptal bilim adamların bir şey yaptılar. Oha, bu ne lan? Uy, çok güçlü bir silah bulduk. Bayağı iyi bir silah bulduk arkadaşlar. Şimdi lazerleri ateşli ateşliye devam edebiliriz. Arkada çok cool bir müzik geldi. Evet bakalım. Devam edelim. Şimdi o ana lazeri yakmamız lazım. Şöyle kendimize enerji verelim. Bu silah bayağı iyiymiş. Şimdi ana şeyim ateşleyelim bakalım. Hem burada lazer şey varmış. Kalkan, ama buraya kırmamız lazım. O yüzden kutu kırarak e, bu, bu zırhı devre dışı bırakabiliriz diyecektim de. Tamam, şimdi açıldım. Buraya bir tane kutu koyacağız. Böylece lazer duvara şimdi değecek ve böylece kırılacak.
Hadi bakalım kırıl. Ne sağlam duvarmış lan bu. Evet, lazerin durmasını bekleyelim. Silahlarımızın mermisini de dolduralım bu arada. E canım biraz gidecek. Bak hatta bayağı gitti ama olsun. Sıkıntı yok. Neyse bundan da mermi çıkmaz zaten. O bilim adamları var. Hoş geldiniz. Şimdi buradan canımızı alalım. Şimdi bu bilim adamları çok önemli. Çünkü buradan çıkmak için bilim adamlarına ihtiyacımız var. Şöyle mi gitmemiz lazım diyecektim de. Lan öldük. Ee, nasıl yapmamız lazım? Hemen yapayım arkadaşlar. Buradaki testereyi durdurduğuma göre bir tane bilim adamı alabiliriz. Gel gel yakışıklı.
Daha ilerlemeyeceğim.
Sana ihtiyacımız var. Gelsene lan. Hadi sen gel bakayım. Aferin sana. Şimdi lan <laughs> yanlışlıkla bilim adamı öldürdüm. Neyse. Bir tane daha var. Elimizde çok var.
Peki, burada olduğumu biliyorum.
Hadi gel bakayım. Şey bu bu kapıyı açmamız lazım. Şimdi geri ana yere geri dönmemiz lazım. Ondan nereden döneceğiz bilmiyorum. Hadi gel bakayım. Evet buradan geri dönebiliriz bakalım. Ha buradan gel bakayım. Hadi gelsene oğlum.
Benim beynim ve senin gücünle mükemmel bir takım olur.
Boş yapma hadi gel. Ha gelsene oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Evet bilim adamını aldığımıza göre yolumuza devam edebiliriz. Yalnız asker olabilir, ona dikkatli olalım. Lan yukarı tekrar çıktık. Buraya gelmememiz lazımdı. Hemen oraya gelelim arkadaşlar. Evet sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu bilim adamını öldürmeden sakince gitmemiz lazım diyecektim de. Dur gel.
Evet, hadi gidelim.
Evet şimdi bu bilim adamıyla yolumuza devam edelim. Şimdi burayı açmasını sağlayacak böylece. Şurada heavy charger yokmuş maalesef. Teşekkür ederim.
Peki, seni dışarı çıkaracağım. Ama seni uyarıyorum. Dışarısı cehennem gibi. Tamamen askeriyenin kontrolünde. Bir sondan öbüründe saklanarak ve savaşarak gitmelisin. Ve yolda akranlarımızla tanışacağını pek sanmıyorum. Ama eğer hayatta kalırsan ve olur da üsse varırsan yolun Lambda kompleksiyle kesişecek. Bütün bilim ekibi orada saklanıyor. Oraya kadar risk alamam ama senin geldiğini haber ederim.
Tamam bilim adamı. Reis sağ ol. Şey, bu bilim adamı da bize çok yardımı dokundu. Ve sonunda yüzeye çıktık. Yes be. Yani dört bölümdür yüzeye çıkmıyor. Sonunda güneş. Lan asker varmış. Dur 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 dur. Oh evet. Bu yüzeyde şey, bölümümüzü bitirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer abone olmazsanız Gordon Freeman'in levyesini yersiniz.